Rahman Rahim Allah'ın adıyla. Dostlar, videomuzun konusu gayrimetlu vahiy. Yani hadislere ve sünnete gitmek için ehli sünnetin en önemli dayanığı. Kur'an harici vahiy vardır. Kur'an harici vahiye de nedense bir isim bulmuşlar, hadis. Şimdi Kur'an harici vahiye ayrıyeten hadis demenize gerek yok. O vahidir, o da Kur'an harici vahidir. Metlu vahiy, gayrimetlu vahiy. Ama nedense e, biz üzerine gittikçe yavaş yavaş bir telaş ve panik ile sayısız video yapılmaya başladı. İnsanlara şunu vermeye çalışıyorlar. Bunlar Kur'an harici vahiyi inkar ediyor. Dostlar, hiç kimse Kur'an harici vahiyi inkar etmiyor. Kur'an harici vahiy vardır. Bak, bunu daha önce de söyledim. Peki problem ne? Sana ne? Kur'an harici vahiyden sana ne? Eğer lazım olsaydı Kur'an'ın içine o da yazılırdı. İbrahim Resul'ün herhangi bir kitabı yok. Aldığı vahiyi inkar eden mi var? Süleyman Resul Belkıs'a kerim bir kitap veriyor. Kerim kitap. Bir vahiy nerede? Yok. Anlamadıkları şu. Önce mantıken Kur'an harici vahiy olduğunu ispat ediyor. Kendi mantığına göre. Sonra da sizi Buhari'ye çağırıyor. Şimdi bakın, çok basit bir şey söylüyorum dostlar. Lütfen anlamaya çalışın. Biz Kur'an'dan sorguya çekileceğiz. Biraz sonra birkaç ayet hazırladım, göstereceğim. Fakat sizi, sizi beşer sözlerine, Kur'an'dan sonra Müslim'den, Buhari'den duyduğunuz sözlere sizi çağırabilmek için Kur'an harici vahiy ispat etmeye çalışıyor. Ve biz de diyoruz ki, kardeşim, Kur'an harici vahiyiniz eğer size lazımsa, nerede bu kitap? Kur'an harici vahiyler nerede? Kitap olmamış. E hadislerin hepsi Kur'an harici vahiy ise Allah vahiyi koruyor. Sizin hadisleriniz neden korunmuyor? Yine Kur'an harici vahiy var ise bu vahiyler eğer hadis ise neden birbirinin tersi? Birinin haram dediği hadise öteki hadis helal diyor. Birinin farz dediği hadise öteki hadis mekruh diyor. Onun haramı orada helal. Eğer Kur'an harici vahiyler gerçekten sizin inandığınız gibi var ise niçin birbirinin tersi, neden tutarsız, neden sayısı belli değil? Ayrıyeten Kur'an harici vahiy dediğiniz hadisler Kur'an'ın içindeki ayetlerin hükmünü nasıl kaldırıyor? Bunu nasıl yapıyor?
Allah ayeti veriyor. Sözüm ona uyanık. O ayetleri size anlatırken rivayetlerle böyle birbirine sokuyor. Ayetle rivayeti sizin önünüze koyuyor. Birbirine girmiş. Hem hikaye hem ayet iç içe girmiş. Önünüze koyuyor. Nerede diyor bu ayet? Hadi bu ayet nerede söyle bakalım diyor. Çakı bulmuş çocuk gibi mutlu oluyor. Ben ona yardımcı oldum. Sadece bir sureyi açtım. Bir surenin içinden sizin için üç beş tane, altı tane, belki yedi tane saymadım. Kur'an harici vahiy sorusu çıkacak ayetler çıkardım. altı bin iki yüz otuz altı ayetten ben size içinden gayrimetlu sorusu soracak, gayrimetlu vahiy sorusu sormaya müsait üç bin tane ayet çıkartırım. Hepsinden çıkartırım. Ayet böyle demiş, o zaman burası gayrimetludur. Nereden biliyordu Resul? O ayetleri de şimdi size göstereceğim. Sizin için hazırladım. Yani yaptıkları uyanıklığı size deşifre etmek için. Bir uyanıklık yapıyor ama metot şu. Size Kur'an'da yazmayan ama Allah Resulü'nün o konuda vahiy aldığını ispat etmeye çalışıyor. Bakın Kur'an'da yazmıyor ama vahiy aldığı belli. Sonra sizi Buhari'ye yolluyor. İyi de senin ayetlerde bahsettiğinin hadisi nerede? Ayetlerde bahsettiğinin hadisi nerede? O da yok. Şimdi bakın dostlar, çok basit bir şekilde şuradan açayım. Hep beraber önce iddiasını dinleyelim. Sonra da ayetleri okuyacağım. Size ayet göstereceğim. Buyurun.
Gelen şeyin sadece Kur'an olmadığını Kur'an'dan biliyoruz.
Bakın. Gelen vahyin sadece Kur'an olmadığını Kur'an'dan biliyoruz diyor. Tamam. E peki bizi bağlar mı? Kur'an'da olmayan vahiyden sen hesaba mı çekileceksin? Allah sana şöyle mi soracak mahşerde? Ben sana bir kitap yolladım ama bazı ayetler o kitapta yazmıyordu. Sen bunları neden yaşamadın? Sen bunlara neden inanmadın? Böyle bir soru mu gelecek zannediyorsun? İşte dostlar, sizi Buhari'ye, Müslim'e götürebilmek için Allah'ın kitabına attığı iftirayı dinliyorsunuz. Bakın ne diyor?
Ali İmran Suresi yüz yirmi üç ve yüz yirmi altıncı ayetler arasında Bedir Savaşı'ndan bahsediyor.
Nereden biliyorsun Bedir Savaşı olduğunu? Orada Bedir Savaşı yazıyor mu?
Şimdi bu öncül kabuller var. Ayet okurken bunu kabul etmiş adam. Neden? Nuzul sebepleri var. Onunla ilgili zaten kitabını yaptım. Bu bahsettiğinin on çeşitli iniş sebebi vardır. Şimdi orayı kabul etmiş. Bedir Savaşı diye kabul etmiş.
O zaman insanlara şöyle diyordun. Rabbinizin indirilen üç bin melekle size yardım etmesi sizin için yeterli değil. Böyle bir vahiy var mı Kur'an'da? Melekler gelecek ve yardım edecek Bedir'e. Yok. Nereden geldi bu vahiy? Kur'an'da o vahye atıf yapıyor. Vahyin kendisi Kur'an'da yok. Bakara
Anladınız mı dostlar? Şimdi ben bunun örneklerini vereceğim. Bakın siz herhangi bir sureyi açın. Aynı mantıkla istediğiniz kadar gayrimetlu vahiy icat edebilirsiniz. Göstereceğim. Örneklerini hazırladım.
yüz seksen yedinci ayet-i celile. Uhille lekum leyletes siyami. Size oruç gecesinde hanımlarınıza yaklaşmak helal kılındı. Haram kılındı ayet nerede? Oruç gecesinde hanımlarınıza yaklaşmak haramdır diye bir ayet olacak ki helal kılınsın.
Gördünüz mü mantığı dostlar? Şimdi mesela işte Allah e, oruç tutun dedi. Ama oruç tutmayın diye ayet lazım ki oruç tutun desin. Zaten bir insan eşiyle beraber cinsel ilişkiye girer. Helalidir, eşidir. Ama önce <laughs> yasak ya da helalin birbirinin tersi ayet olduğunu iddia ediyor. Ama diyor Kur'an'da yazmıyor diyor. Kur'an'da yazmadığı halde Resul'ün böyle bir şey aldığını, böyle bir vahiy aldığını inanıyor.
Bakara suresi yüz kırk üçüncü ayet-i celile. Ve mâ cealnel kıblete letî kunte aleyha. Senin üzerinde olduğun kıbleyi biz şundan dolayı kıldık. Kıble değişmesi ayetinden bahsediyor. Biz kıldık diyor Allah Teala. Kıblenin değişimiyle ilgili ayet nerede? Kudüs'e doğru dönün diye. Sonra Allah Teala onu tekrar Mekke'ye çevirirken biz orayı kıble kıldık çünkü biz nerede kıldın? Gayrimetlu vahiyde. Mesela diyor ki biz diyor senin yöneldiğin kıbleyi insanları imtihan etmek için oraya çevirdik. Biz çevirdik. Ayet yok ama. Nerede o ayet? Bul gel ayet. Efendimiz yaptı,
Yani önceden böyle bir ayet olması gerektiğini düşünüyor dostlar. Anlatabildim mi? Mutlaka diyor bir ayet geldi ama Kur'an'a girmedi. Yani kendi inandığını kendisine biz ısrarla soruyoruz. Kur'an'a girmediyse bunu sen uygulamak zorunda değilsin kardeşim. Kur'an'a girmemiş. Böyle bir şeyden sorumlu değilsin. Çünkü Kur'an'a girmemiş. Şimdi Kur'an'a girmeyen örnekleri veriyor. Sonra seni hadise götürüp devenin sidiğini içtiriyor. Devenin sidiği niye Kur'an'da yazmıyor? Hangi konudan dolayı devenin sidiği Kur'an'a girmemiş? Hangi olaydan dolayı? Gayrimetlu vahiy var. Bunu kabul etti. Ve gayrimetlu vahiylerin de örneğini veriyor. Bu olay var diyor. Bu olayın diyor bu kısmı yok. Demek ki başka bir vahiy var. Bu olay var. Bu olayın da şurası saklı. Demek ki diyor başka bir vahiy var. Deve sidiği nereden geldi o zaman?
Hangi sorunun neticesinde deve sidiği geldi? Hangi ayetin açılımından deve sidiği geldi? O zaman ya Kur'an'da bu şekilde bir atıf olmasına gerek yok diyecek bu sefer. Gerekli değil. Şimdi atıflarla gayrimetlu vahiy savunuyor.
Emretti. Allah Teala dedi ki bunu biz yaptık. Ben emrettim. Peki Tahrim suresinin üçüncü ayeti. Tahrim suresinin üçüncü ayetinde Efendimizle hanımlar arasında bir olay oluyor. Efendimiz kendisine bal şerbetini haram kılıyor ya. Olayı bildiriyor
Bak rivayeti anlatıyor. İşte hanımlarıyla tartışmış, bal şerbeti gelmiş, bal şerbetinden dolayı münakaşa çıkmış. Sanki vahiymiş gibi anlatıyor. Hepsi rivayet. Rivayetle ayeti birbirine sokuyor, iç içe taraklıyor, cümleyi kuruyor.
yani. Peygamber Aleyhisselam hanımları anlaşıyorlar. Bir annemizin evinde tatlı böyle bir şey var. Efendimiz seveceği bir yiyecek var diyeyim, böyle anlatayım. Efendimiz de orada daha uzun vakit geçiriyor. Diğer hanımları da anlaşıyorlar. Efendimiz pis kokudan hoşlanmaz ya. Ağzında megafir mi kokuyor ya Resulullah? Hani bir kötü koku mu var? Ha acaba orada yediğin baldan mı oldu? Şu şerbetten mi yaptı? Şu
Şimdi bu anlattıkları gayrimetlu vahiy mi dostlar? Bak ne kadar güzel. Anlatıyor. Anlatıyor, anlatıyor, anlatıyor. Gayrimetlu vahiyi size kabul ettirebilmek için bir vaka, bir olay anlatıyor. E buna da vahiy diyemez. Neden? Çünkü orada olan olayı anlatıyor. Hanımları şöyle yaptı. Şerbet böyle oldu. Ağzı koktu. E bunlar ne? Bunlar ne? Gayrimetlu savunmak için, gayrimetlu vahiy, Kur'an harici vahiy savunmak için anlattığın bu hikayelerin adı nedir? Anlattığın bu rivayetlerin adı nedir? Bunlar da mı gayrimetlu vahiy? Şimdi buradaki gayrimetlu vahiy ne biliyor musunuz? Bakın kendisi söylüyor. Gayrimetlu vahiy ne burada?
taraftan mı geldi diye. Efendimiz de diyor ki tamam yemeyeceğim bir daha ondan. Bunun üzerine ayet-i celile nazil oluyor. Bu olayı haber veriyor ayet. Bu da mucizedir, onu söyleyeyim. Oradaki eşi ve hanımlarının bilemeyeceği bir şekilde Efendimiz olayı bildiriyor.
Hı.
Onlar teyit ediyorlar. Bu Kur'an'da yazıyor. İkinci delil. Normal dinin yanlış olduğunu anlamaları gerekir. Demek ki Efendimiz
Gördünüz mü bakın? Şimdi burada kendisinin anlattığı bir hikaye var. Kendisi anlatıyor. Kendisinin anlattığı hikayede Resul bildiği için gayrimetlu vahiy diyor. <laughs> Çok ilginç ya. Yani Resul duymadığı bir şeyi söylüyor. Resul bunu da mucize olarak görüyor. Ama mucizeyi anlatan kendisi, hadis değil. İnşallah parçayı birleştiriyorsunuzdur. Bakın şimdi ne güzel bir şey söyleyecek.
gerçekten onların bilemeyeceği bir şey biliyor. Diyor ki onlar, eşine konuyu anlatınca bunu sana kim haber verdi diye sordular. Bizim böyle bir şey yaptığımızı, aramızda anlaşma yaptığımızı. Kale dedi ki nebbe'eniyel alimul habir. Beni her şeyi bilen ve her şeyden haberdar olan söyledi bana, bunu haber verdi.
Eyvallah.
Nerede bu ayet-i celile? Yok böyle bir ayet. Bak mesela
Bal şerbetiyle ilgili ayrıntılar bizimkiler biliyorlar.
Efendimiz Hazreti Zeynep'le evleniyor. Ama burada bizim dikkatimizi çekecek şey şu. Zeyd'le Zeynep'in evliliğini Efendimiz emrediyor. Evlenmelerini ve oradaki o
Bakın yine rivayeti getirdi, başladı anlatmaya.
Resul istiyor, Resul getiriyor, Resul nikah kıyıyor. Bunlar dostlar yine rivayetleri güzelce harmanlıyor. Bir şeye örnek verecek ya.
O kabile şeyinin kırılmasını. Çünkü Hazreti Zeyd azatlı bir köle, sosyal statü olarak düşük.
Tabii kabile, evet. Evet.
Zeynep de en güçlü kabilenin kızı. Bunları evlendiriyor Efendimiz.
Nereden biliyorsun bunları? Bunlar da mı gayrimetlu vahiy? Kendi İslam tarihi diye siyerlerden öğrendiğini ayetlerle harmanlayarak gayrimetlu vahiye delil getiriyor. Ne kadar güzel bir metot.
Ahzab suresinin otuz yedinci ayetinde bir olay var. Şu ifade ilginç. Peygamber Aleyhisselam'la Hazreti Zeynep'in nikahını kıyıyor ayet içerisinde. Diyor ki ayet, zevvecnâkeha. Biz seni onunla nikahladık. Allah Teala diyor. Biz seni onunla nikahladık. Hazreti Zeynep'le Efendimiz evlendiğinde zevvecnâkeha. Hatta Hazreti Zeynep diyor diğer annelerimize karşı şey yapardı. Benim nikahım arşta kıyıldı diye söylerdi. Ama
Hazreti Ayşe'nin bu söylediği ne? Gayrimetlu vahiy mi? Şimdi Hazreti Ayşe diyormuş ki bizim nikahımız arş-ı alada kılındı diyormuş. Bu kullandığın cümle ne? Gayrimetlu vahiy mi? Ne oldu? Şimdi Resul'ün Kur'an harici vahiy aldığını size ispat etmek için Hazreti Ayşe'den hadis alıyor, rivayet alıyor, hikaye alıyor. Anladınız mı metodu dostlar? Yani mesele Resul'ün Kur'an harici aldığı vahiyler değil. Mesele size bir İslam tarihini yedirecek. Çok basit bir soru. Hazreti Ayşe bu cümleyi nerede söylemiş? Sana nereden geldi? Nedir bu? Hazreti Ayşe demiş ki bizim nikahımız gökte kılındı. Nedir bu? Nedir bu? Hazreti Ayşe'nin vahiyi mi? Onun aldığı vahiy mi? Onun aldığı rivayet mi? Metot bu dostlar. Size bir şeyleri yedirebilmek için kullandıkları metodun adı bu. Nedir? Hazreti Ayşe bunu nerede söylemiş? Hani Kâle Resulü, Resul dedi ki, Ayşe dedi ki, bizim nikahımız gökte kılındı. E öyle bir şey de yok. Bu kadar basit. Şimdi bakın ne diyecek?
evlenme emri yok. Bu mazi fiille biz seni evlendirdik onunla diye. Sonrasında çünkü olay böyle şey yapılıyor. Suistimal ediliyor toplum içerisinde. Toplum içerisinde suistimal edilince ayet-i celile ile konu açıklanıyor. Ama
Toplum içinde suistimal edildiğini nereden biliyorsun? Bu hangi vahiy? Bu konu toplum içinde suistimal edilmiş. Öyle diyor. Resul mü söyledi?
öncesindeki evlendirme hükmü yok şeyde. Şuradan sonra direnen bir adam direniyor sadece, inat ediyor. Bir
Bak, bundan sonra da bu kadar verdiği delilden sonra direnen, yani bizler,
tane delil aklı başında bir adamı ikna etmeye yetmeli normalde.
bir tane delil aklı başına bir adamı ikna etmeye yetmeliymiş.
İşi heva değilse. Bu delillerin her biri çok apaçık delillerdir ki sünnet içerisinde vahiy vardır.
Evet. Şimdi Sayko buna cevap yazmış, yapmış bir videoda. Yani o da diyor ki, çok basit bir soru soruyor. Ki elhamdülillah. Diyor ki gayrimetluyu diyor, bu örnekleri vereceğine gayrimetlu vahiy, vahiyini versene diyor, ayetini versene. Allah'ın gayrimetlu vahiy olduğuna dair ayet versene. Yok. Öyle bir ayet yok. Şimdi dostlar dikkat edelim. Bakın ben şimdi ayetleri açıyorum. Önce yaptığı hileyi size göstereyim. Şuradan. Evet. Şimdi dostlar bakın. E, Kehf suresinin on altıncı ayeti. Madem ki onlardan ve Allah'tan başka kulluk ettikleri şeylerden ayrılmayı tercih ettiniz, o halde mağaraya sığının ki Rabbiniz size rahmetini açsın ve size destek olarak e, işlerinizi kolaylaştırsın. Şimdi ben soruyorum. Mağaranın Tarsus'taki mağara olduğunu nereden biliyorsunuz? Alın size gayrimetlu vahiy. Bakın. Allah burada o mağara diyor. <clears throat> Şimdi Allah o mağara diyor. İyi. Nerede bu mağara? Nereden biliyoruz? E, gayrimetlu vahiy. Demek ki o mağaranın Tarsus'ta olduğunu nereden biliyoruz? Allah Resulü bize söyledi. Gayrimetlu vahiy. Niye? Bakın Kur'an'da o mağara diyor. Hangi mağara olduğu yazmıyor. Ama biz hangi mağara olduğunu biliyoruz. Ne oldu? Demek ki gayrimetlu vahiy var. Yoksa bunu bilemezdik. Değil mi? Bir tane daha örnek vereyim. Ya ben adamdan daha güzel örnekler bulmuşum ya. Bakın, buyurun. Aynı. Kehf suresi on beş. Şunlar şu kavmimiz ondan başka ilahlar edindiler. Onlar hakkında açık bir kanıt getirirlerse ya, getir, getirseler diye. Yalan düzerek Allah'a iftira edenlerden daha zalim kim olabilir? Bu kavim hangi kavim dostlar? Şu kavmimiz diyor. Şu kavmimiz diyor ama hangi kavim olduğunu söylemiyor. Nereden biliyoruz? Gayrimetlu vahiy. Bu kadar basit. Bak orada Allah orada kavmimiz diyor. Şu kavim diyor. Şu kavim diyor. Hangi kavim olduğunu bilmiyoruz. Nereden öğreniyoruz hangi kavim olduğunu? Gayrimetlu vahiy. Nasıl? İyi mi? Daha bak gayrimetlu vahiye daha ne kadar delil var? Adam kendilerini uyanık zannediyorlar bunlar. Buyur. Buyurun size gayrimetlu vahiye bir örnek daha. Bunun üzerine sayılı yıllar süresince mağarada kulaklarını kapattık. Kapattık. Kaç yıl kaldılar? Ayet yazmıyor. Sayılı yıllar. Ne kadar kaldılar?
Kur'an'da yok. Nerede var? Gayrimetlu vahiy. Bak gördün mü? Al sana gayrimetlu vahiy. Ne olacak şimdi? Bu ayette yazmıyor. Yani öyle diyeyim. Bu ayette yazmıyor. Nereden bileceğiz? Gayrimetlu vahiy. Bu da aynı. Yine Kehf on bir. Ya bir tane sure aldım ya. Yani fazla şey gerek yok bunlara meseleyi anlatmaya. Buyurun. Bak mesela. Al sana gayrimetlu vahiy. Yoksa sen Ashab-ı Kehf ve Ashab-ı Rakim'i mi bizim ibret verici delillerimizden sandın? Şimdi Ashab-ı Kehf'in kimler olduğunu nereden biliyoruz? Nerede bu isimler? Bu yedi uyurların ismi nerede? Tebernüş. Nerede Tebernüş? Gayrimetlu vahiy. Bakın. Orada e, mağarada uyuyanlardan bahsediyor. Ama ismi yok. İsmi nereden geldi bize? Gayrimetlu vahiy. Bu kadar basit. Gördünüz mü dostlar? Adam rivayetlerden <laughs> o kadar etkilenmiş ki içinden hikayelerle üç dört tane ayeti çıkartmış. Gayrimetlu vahiye delil bulduğunu zannediyor. Ben o metot ile, bu soru metodu ile altı bin iki yüz otuz altı ayetten size üç bin tane Kur'an harici vahiye delil gösteririm. Sizin metodunuzla. Uyduruk metotla. Bulayım mı biraz daha? Bakalım. Bu da neymiş? Kehf dokuzmuş. Bir geri gidelim. Evet. Hmm, bu da Araf. Araf yüz on. Yok, Araf yüz on değil. Neydi bu ya? Yok. E, Kehf yedi. Biz kimlerin erdemli davranacağını sınamak için üzerindeki maddelerle yeryüzünü süsledik. Bakın dostlar, ayete bakın. Şimdi bu ayet yedinci ayet. Biz kimlerin erdemli davranacağını sınamak için üzerindeki maddelerle yeryüzünü süsledik. Hangi maddelerle süsledik? Kur'an harici vahiy. Allah Resulü hadislerinde söylüyor. Alın size bir tane delil. İşte Allah Resulü şu şu zinet eşyalarıyla süsledi ya da şu şu madenlerle süsledi diye hadisi var. Süs olarak şunları kullanabilirsiniz hadisi var. Bir tane daha var mıydı bakayım? Hı. Bakın mesela şu da yine gayrimetlu vahiye bir örnek. Ve Allah bir çocuk edindi diyenleri uyarsın diye indirdi onu.
Bu da Kehf dört. Öteki Kehf dokuzdu. Bu da Kehf dört. Ya Kehf yedi idi. Hepsi Kehf suresi. Şimdi ayet diyor ki Allah bir çocuk edindi diyenleri uyarsın diye indirdi onu. Kitabı indirme sebebi. Buyurun size gayrimetlu vahiye bir soru. Bunu diyenler kim? Allah Resulü biliyor. Allah Resulüne bu gelmeden böyle bir şey der mi ayet? Allah bir çocuk edindi diyenleri diyor. Kim bu diyenler? Allah çocuk edindi diyenler kim? E, gayrimetlu vahiy. Resul. Allah söylemeden böyle der mi? Nasıl dostlar, iyi mi? Şimdi dostlar bakın bu sefer de ne yaptım? Bundan sonra şuradan şöyle geçeyim. Bakın şimdi de bu insanlara, Kur'ansız bu insanlara Kur'an'ın verdiği cevabı veriyorum. Gayri metlu vahiye Kur'an'ın cevabı. Kur'an harici vahiye inananlara böyle uyduruk bir metot ile sorular çıkartıp sonra devenin sidiğini içiren, kılı öptürenlere Kur'an'ın cevabı. Buyurun. Bakın Zuhruf kırk dört. Şüphesiz bu Kur'an sana ve kavmine bir öğüt ve bir şereftir. Ondan hesaba çekileceksiniz. Zuhruf kırk dört. Nasıl dostlar? Nerede gayrimetlu vahiy? Allah diyor ki Kur'an'dan sorguya çekileceksiniz diyor. Nerede senin gayrimetlu vahiylerin? Evet. Bir tane daha açıyorum şimdi. Buyurun. Kendilerine okunan kitabı sana indirmiş olmamız onlara yetmedi mi? Yetmiyor Rabbim. Yetmiyor Rabbim. Şüphesiz bunda inanan bir kavim için bir rahmet ve bir öğüt vardır. Ne kadar güzel değil mi? Ankebut elli bir. Kendilerine okunan kitabı sana indirmiş olmamız onlara yetmedi mi? Dostlar, bunlara yetmiyor. Onun için Kur'an harici vahiy arıyorlar. İşte bu da Ankebut elli bir. Şimdi devam edelim. Buyurun. Yusuf yüz on bir. Andolsun ki, bakın Allah yemin kasemiyle başlıyor. And içerim ki der gibi, andolsun ki. Onların kıssalarında akıl sahipleri için ibret vardır. Kur'an uydurulacak bir hadis değildir. Fakat kendinden öncekileri tasdik eden, her şeyi ayrı ayrı açıklayan ve inanan bir toplum için de bir yol gösterici ve bir rahmettir.
Peki bizimkiler ne diyor dostlar? Diyorlar ki hangi savaş olduğu belli değil. Zeyd'le eşinin niye evlendiği belli değil. Resmen Allah'a meydan okuyorlar. Allah her şeyi tek tek açıkladığını söylüyor. Ama onlar diyorlar ki hani nerede burada? Hani nerede burada? Burada niye yok? Burası niye eksik? İşte bunlar ayetlere kafa tutanlar. Ayetlere meydan okuyanlar ve Allah ile savaşanlar. Ayet burada. Buyurun üzerinde dura dura siz düşünün. Allah her şeyi ayrı ayrı açıklayan diyor kitap için. Bunlar diyor ki hayır, biz gayrimetlu vahiy ile öğrendik diyorlar. Bir ayet daha açayım. Bakın bu da çok güzel. Nahl seksen dokuz. Biz o gün her ümmet içinde kendilerinden kendi üzerlerine bir şahit göndereceğiz. Seni de onların üzerine şahit getireceğiz. Bu kitabı da her şeyi açıklayan ve Müslümanlara doğruyu gösteren bir rehber, bir rahmet kaynağı ve bir müjdeci olarak indirdik. Nasıl dostlar? Her şeyi açıklayan ve Müslümanlara doğruyu gösteren bir rehber, bir rahmet kaynağı, bir müjdeleyici olarak indirdik. Ama Rabbim bunlara yetmiyor. Yani Allah'ın böyle üzerine basa basa söylediği bu ayetler bu adamların umrunda değil. Evet, bir ayet daha okuyorum. Herhalde son ayet olması lazım. Evet, bu da Kehf suresinin birinci ayeti. Bakın, zaten bu Kehf biri yazdıktan sonra, yani bulduktan sonra Kehf suresinden e, devam ettim. Ötekilerini çıkarttım. Hamd, kuluna kitabı indiren ve onda hiçbir eğrilik yapmayan Allah'a mahsustur. Allah Kur'an'da hiçbir şey eksik bırakmadı dostlar. Dininizi yaşamak için ne lazımsa inanın Kur'an'da var. Allah'a güvenin. Allah'a güvenin. Böyle uyduruk metotlar ile sizi Müslim'e, Buhari'ye götürmeye çalışanların gazına gelmeyin. Siz o tür soru sorarak, bu tür soruları sorarak Kur'an'ın eksik olduğunu, gayrimetlu vahiylerle Kur'an'ın tamamlandığını düşünürseniz Allah dinini tamamlamadı diyorsunuz. Ama Maide suresinin hemen başında Allah dinimi kemale erdirdim diyor.
Eğer bunun farkına varırsanız o zaman bu tuzaklara, bu gazlara gelmezsiniz. Kur'an'ın hiçbir yerinde Kur'an harici Resul'e gelen bir vahiyden bahsetmez. Ve tam tersine Allah Kur'an'ın detaylı, açıklanmış, her şeyi açıklayan, her şeyin bir bir sayıldığı bir sürü övgü vardır Kur'an'ın özelliğine. Kur'an'ın atıflarına. Kur'an alemlere rahmettir. Yusuf yüz on bir. Düşünmeniz ve akletmeniz ümidiyle dostlar.